Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil ve Zeynep doktora gittikten sonra Halil çocuğunun kalp atışlarını duyduktan sonra çok mutlu olacak ve bundan sonra artık Zeynep'e ve ailesine kimsenin zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. Hatta Zeynep'in hayalini kurduğu ne varsa hepsini gerçekleştirmek için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde Zeynep'le hastaneden çıktıktan sonra artık onun hayalini gerçekleştirmek için Fransa'ya gideceklerini söyleyecek ve Zeynep bunu duyunca artık Halil'e sırılsıklam aşık olduğunu ve Halil'in ne kadar iyi bir iş olduğunu bir kez daha anlayacak ve bu ikili artık bütün engelleri teker teker aşmaya başlayacak. Ve Zeynep ile Halil en son Songül ve Gözde'den kurtulduktan sonra her ne kadar bundan sonra karşılarına kimsenin çıkacağını düşünmese de Gözde'nin babası ortaya çıktıktan sonra tekrar işler karışmaya başlayacak. Çünkü Gözde'nin babası Muzaffer kızının intikamını Halil ve Zeynep'ten almak için harekete geçecek. Fakat Halil bundan sonra kimseye zarar gelmemesi için ve Muzaffer'i sevdiği için artık Gözde'nin yaptıklarını teker teker ona gösterecek. Ve Muzaffer her ne kadar intikam için yurt dışından gelse de sonradan Gözde'nin Halil ve Zeynep'e yaptıklarını gördükten sonra kızının bu konuda ne kadar suçlu olduğunu görecek ve sonradan intikamından vazgeçecek ve böylelikle Halil ve Zeynep artık her şeyi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.